Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, bana hoş geldiniz. Yeni bir günden merhabalar herkese. Selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim ama çok sıcak arkadaşlar. <laughs> Yani her gün söylüyorum ama gerçekten çok sıcak. Geçen gün şeye söylüyorum. Almanya'daki Zeynep'e otuz beş derece, aa iyiymiş diyor ama otuz beş derece gösterilen şey, yani derece. Nem, burada çok nem var arkadaşlar. kırkın üstünü geçiyor. Nem olmasa zaten sıcağın bir kötü yanı olmayacak. Nem bizi böyle yapış yapış yapıyor. Ya sürekli duşa girmen gerekiyor. O bile fayda etmiyor, düşünün yani. Neyse <laughs> geçelim orayı. Ben ne yapıyorum? Ben bugün en sevdiğim, <laughs> biliyorsunuz patatesi seviyorum ya, patates yemeği yapıyorum arkadaşlar. Soğanını kavurdum. Şimdi salça koyacağım. Yeter bu kadar. Ay. Hmm, kaşığın şeyi çıkıyor. Evet. Değiştir beni diyor herhalde. Bilmiyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Şöyle. Açayım altını. Çok fazla salça koymuyorum arkadaşlar. Tuzunu koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar. Çünkü et koyacağım. Etin tuzu var. Burada da salatalık malzemelerimi ıslattım arkadaşlar. Sirkeli suya bastırdım. Şöyle salata yapacağım. Allah nasip ederse tabii ki. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Neyse şunları doğrayayım da karabiberini öyle koyarım. Etini sonradan koyacağım. Yani bunları doğrayayım o şekilde. Küçücük patatesler zaten. Geçen kocaman patates aldım arkadaşlar. Dışında bir şey yok, kumpirlik. İçi o kadar çürük çıktı ki hiçbir üşendim geri götürmeye. Keşke götürseydim. Müsait değildi üzerim.
Götüremedim. Dışı tertemiz. Gerçi onların da suçu yok. Onlar bilemezler yani. En azından aldıkları yeri değiştirirler. Migros'tan almıştım. Koca koca kumpirlik patates ama içi tamamen çürük arkadaşlar. Küçük olduğu için dörde bölüveriyorum arkadaşlar. Zaten az bir şey. Başka yemeğim de var. Bunu ben kendime biliyorsunuz çok seviyorum patatesi. Her şeysini. En çok da kızartmasını ama hepsini. Yok yok ayıramam. Ben de patlıcan sevmiyorum. Herkes patlıcana bayılıyor. Ben nedense sevmiyorum. Acaba diyorum sigara içiyorum diye ihtiyaç mı duymuyorum diyorum. Ama öyle olsa bamyada da olur. Bamya'da. Bamya'da. Aa doğru söyledim. Evet. Bamya'da da olur yani öyle olsa. Nikotin varmış ya patlıcanda. Zeynep'e şeyi göstereceğim. Ay inşallah unutmam. Arkadaşlar. Kahve makinesi onda çokmuş da ben dedim Türk kahvesinden bahsediyorum. Göster bana Mükü dedi. Göstereceğim. Şunu bir koyalım da. Karabiberini de atayım. Sıcakta insanın canı iş yapmak istemiyor arkadaşlar. Örneğin benim istemiyor gerçekten. Ben iş yapamıyorum. Avare avare geziniyor. Burada da kavrulmuş etim var arkadaşlar. Ondan koyacağım. Yeter. Bu kadar yeter bana. Kendime yapıyorum çünkü. Görüyorsunuz. Evet. Biraz kavrulsun. Sıcak suyu da hazırladım. Gene yakayım altını da. Benimki şey yapıyor ya, ses çıkartıyor ya arkadaşlar çok. Onun için ben önden hazırlamıştım onu. Böyle. Koyuyorum suyunu.
Az bir su. Şurada, şuranın kaşıklığı vardı arkadaşlar benim. Ee, porselenden. Ben ona attım yer kaplıyor diye. Bak ne kadar lazım oluyor şimdi. Böyle tabağa koymak zorunda oluyorum. Dışarı çıkınca da unutuyorum almayı. Gerekiyor yani. Keşke atmasaydım. Bir kere de ben şeyi attım arkadaşlar. <laughs> Ben her şeyi atıyorum biliyor musunuz? Dolapları temizliyordum. Ee, o arada kahve makinem bozulmuştu. Tamirdeydi. Bu benim kaçıncı kahve makinem ona, e, ona bakarsanız da o, o zamankini söylüyorum. Dolapların içlerini temizliyordum. Ee, geçici olarak fakirin şeyini almıştım, kahve makinesini. Ondan sonra sen altını bu ne be dedim, atıvermişim çöpe. Üstü duruyor, alt yok. En önemli yer yok yani. <laughs> Öyle atmalarım var benim yani. Şey dedim ya size, filtre kahve makinesi alacağım diye. Oğlum aldırmadı. Sen dedi iki kere kullanırsın, atarsın ya da koyarsın bir köşeye dedi. O nedenden ötürü almadım. Yani sözümün eriyimdir ben. Alacağım ya da yapacağım dediğimi yaparım. Sakın alma dedi. Aparatımız var zaten şurada. Ondan sonra. Neyse şimdi şunun altını kısayım arkadaşlar. Ben Zeynep'e şu şeyi göstereceğim. Zeynoş'um bak. Bu kahve makinen. Arçelik'in. Göstereceğim nasıl çalıştığını. Bak içi su dolu burası. Temiz su koyuyorsun. Yani kimisi de normal temiz olmayan su koyuyor ama ben koymam. Temiz su koyuyorum. Ondan sonra hadi senin içtim ama gene içeceğim şimdi. Senin için bir kahve içi, kahvecik yapayım. Bak şimdi Zeynep'ciğim. Kaç kişilikse. Üç fincan alıyor bunlar. Ben bir kişilik tabii. Bir, iki, üç. Açtım burayı. Açıyorum burayı. Bak böyle. Basıyorsun. Bak şimdi olacak. Göstereceğim sana şimdi. Kahve sürmüşüm.
Anlatabildim değil mi Zeynep'ciğim? Bak burası su haznesi. Bu bit-, bittikçe iyi su dolduruyorsun. Yani öyle ayrıca su koy, et, öyle bir şey yok. Böyle fişe takılan şey değil yani o tekli. Sen ondan bahsediyorsun. Onlar iyi değil. Bak böyle şey yapıyor. Oldu diyor, ötüyor. Aldım. Bak Zeynocuğum, gördün mü? <laughs> Oldu. Neyse biz gene gidelim öteye. Yemeğim pişiyor arkadaşlar. Bunun içini de cifliyorum Zeynep. Ee, birkaç şeyde böyle kahve lekeleri olabiliyor. Cifliyorum onun içine. Hemen çıkıyor zaten. Sürekli yaptığım için hemencik çıkıyor yani temiz oluyor. Yani bu reklam değil zaten, ben reklam alabilecek kadar büyük bir kanal değilim arkadaşlar. Reklam değil diye de bildireyim. Çünkü şey YouTube belki şey koyar, bir şey koyar bilmiyorum çünkü. Kahvemi de senin sayende içiyorum. Hadi bana afiyet olsun. Beni izleyenlere de afiyet olsun. Siz de yapın, karşılıklı içmiş olalım. Bu kaynasın, olunca gösteririm. Olur mu arkadaşlar? Ne kadar olmuş daha? Oo, çok az daha. Olsun. Ne yapalım? Kısmet. Şimdi sizi ne yapayım? Ha, dün şeye gittik, onu anlatayım size arkadaşlar. Bu hayvanları, e, hayvanlara ötenazi yapacaklar ya. Ona, onun için miting yaptık. Çarşıdaydım dün o güneşte. Ama tabii çekmedim ben size. Kızım çekti aslında. Oradan gösterebilirdim ama çekmedim. Ondan sonra sizler de duyarlı insanlardan, e, rica ediyorum arkadaşlar. CİMER'e yazın. Kendinizi düşünün ya. Sizi yapsalar öyle bir şey. Onlar Allah'ın sessiz kulları. Size öyle bir şey yapsalar, kedilere, köpeklere. Ya size de aynı şey yapılabilir. Kediler, köpekler olmazsa, örneğin kediler olmazsa her yeri fare basar. Bak en mantıklısı o. Bak en basit. Basit ve mantıklı. E köpekler olmasa bu sefer ne olacak? Tilkiler, e, domuzlar basacak her yeri. İnsanlara zarar verecekler. Tabii ki ben zarar veren köpeklerden bahsetmiyorum. Pitbulllardan falan bahsetmiyorum. O, ona sahibi bakacak ya da ne bileyim ne neredeyse. Onlar da öldürülmez ama kesinlikle öldürülmez. Onun için e, mitingdeydim ben.
Ee, bir hayvansever olarak. Doyuruyorum zaten onları, sularını veriyorum. Biz zaten bakıyoruz arkadaşlar. Sokaktakilere de ben bakıyorum. Eşim de bahçedekilere bakıyor. Söylemiştim daha önceden. Ondan sonra elimden geleni yapıyorum. Onun için yani CİMER'e duyarlı olan herkes yazsın arkadaşlar. CİMER'e. Yasayı geri çeksinler. Bugün belli olacaktı, bilmiyorum ben ne oldu, ne bitti. Hiçbir haberim yok yani. Böyle işte arkadaşlar. Ee, çok üzüldüm, ağladım dün. İstemsiz olarak gözlerimden nasıl yaşlar geliyor, nasıl yaşlar geliyor. Ee, yazık günah ya, ağzı yok, dili yok onların. Ne bileyim ya, ne zararları var sizlere bunların. Bir zararları yok ki. Onlar, onların yerleri arkadaşlar buralar. Buralar onların yerleri. Biz onları şey yaptık. Örneğin burası bizim şeydi, top sahasıydı. Sonradan geldi bir işte burayı yapan insan, burası şey oldu. Hmm, bloklar oldu. Biz onları yerlerinden kovamayız. Kovamayız yani. Bunu ne dinimiz kabul eder ne insanlık kabul eder. Hani dindarız diyorlar ya. Müslümanlıkta var mı? Ben ayırmıyorum gerçi de. Hani Müslümanlıkta var mı bir başkasını öldürmek, bir canlıya zarar vermek? Ben bakıyorum şey, yürürken bakıyorum karınca var mı acaba diye. Karınca olur diye böyle adımlarımı e, bilinçli olarak atmaya çalışıyorum. Ya siz de duyarlı olun. Olmayanlar için söylüyorum. Size yapsalar onları, siz hiç sesinizi çıkaramazsanız ne olur? Yani böyle bilmiyorum. Ben böyle düşünüyorum. Çok da ileriye gitmek istemiyorum arkadaşlar. Anladınız siz beni. Anlayanlar anladı yani. Lütfen herkes CİMER'e yazsın. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama bilemiyorum. Neyse pişsin arkadaşlar, görüşelim. Şimdi gene çok canım sıkıldı, üzüldüm ya. Arkadaşlar salatalık malzemelerimi yıkadım. Sadece doğramak kaldı. Ondan sonra yemeğimi de pişi, pişti diye düşünüyorum. Patates biliyorsunuz çabucak pişiyor. Bakalım nasıl olmuş. Evet, pişmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O gün de dolmayı düşünemedim arkadaşlar size. Hani soğuduktan sonra bitirip size gösterebilirdim. Düşünemedim. Tencereyle gösterdim. Kapatıverdim. Bazen düşünemeyebiliyorum arkadaşlar. Sıcaktan herhalde, bilemiyorum artık. Böylecik oldu arkadaşlar. Bakın ben çok seviyorum patatesin her şeyini. Yerim ben bunu. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum tek tek. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.